Ama şurada öyle alıyorum ha.
Evet, başlıyoruz.
Alıyorum başla.
Evet. Tokat Reşadiye Gülkonak köyünde, Pazarpınarı mevkiinde muhterem amcamız Cemil Çatalkaya'dan
Evet. Evet.
ağaç aşısı nasıl yapılır onu izliyoruz şu an. Uygulamalı olarak.
Ama bir tarafını kestik. Bir tarafı uçtu. Şimdi öbür tarafına başlıyor. Öbür taraf, öbür taraf. Hay yavrum.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Oh. Haydi yavrum burada. Şimdi. Ah.
Şimdi aşacağımız yerden kestik ağacı.
Evet.
Şimdi aşı yapmaya hazır hale getirmek için düzeltme yapıyor Cemil amcam.
Şimdi. Peki, peki. Şimdi hemen yapacağım. Olmaz. Çekerken şu ipini yapacağım ağzımda.
Yok, çok da
Yok yok.
çok az. Evet. İyi be. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Veysel Karani işte rahatlık alanı. Ha, Peygamberin zamanında Veysel Karani var. Aşı buradan kalma o adamdan. Ha. Aşı o adamdan kalma. Veysel Karani'de. Var yavrum. Allah bunlara dua işte. Bunu tar kabuğu var ya. Şunun kabuğuna denk geldi miydi yapışıyor.
Hı hı. Tutan o.
Tabii tutan o. İçinde ikinci yönü yok. Bak bunlar buraya gel. Ha şöyle.
Şurası.
Kalkıyor mu?
Hı hı.
Ha. O. Ha.
Tutayım. Sen çubuğu çek. Ben tutayım sizi. Yok. Yok.
Sizin şeyde bir kalem açtı bunu. Orhan.
Evet.
Eski sabahlığım orada. O armut var ya eski.
Ha, onu biliyorum. Ahmet de yaşatmış.
Ha.
Çok güzel olmuş.
Motorla kesti. Kalındı.
Kızarla.
Hızlarla kesti. Şimdi bak nasıl oldu.
Çok, çok büyümüş o ya.
İşte o armut. Hızlarla kestim ya. Adam şeyi veriyor. Veriyor işte bu adam. Canı da buna veriyor.
Hay yapışıyor adamlarına ya. Ama bu meyve ağaçlarına ne kadar sevap be. Kuşlar yese gene faydası var.
Tabii.
Kuş, kuş. Kuş yese gene faydası var. Eskiden hacı yapardı, hacı babamın dayısı. O çok yapardı. Devamlı o adam yapardı. Ondan sonra babam alıştı. Şimdi de Yusuf'la ben yapıyorum. <laughs> Yusuf gitti şeye, araba gitti.
Tamam mı? Önceden macun yok muydu Cemil dayı?
Ne?
Macun.
Ama
Yok önceden diyorum. Hani kille yaparlar mı?
yok, onun çamurunu görmüyor musun?
Çamur yapıyorlarmış.
Kille değil mi?
Ana, kil ya, kil olmaz. Kil tutmaz, perte kili.
Neyle ya?
Yok. Bunun çamuru bayağı çamur ya.
Normal sıradan çamurla.
Bunları öyle orada gölden çamur getirdik. Babam gitti şeyine, kulağına çamurunu açtı.
Hep onlarla yaptı.
Ana.
Çamur daha iyi tutuyormuş.
Hep çamurla yapıyor ya. Bu da macun ne zaman çekti ki?
Hmm.
Kim çekti? Macun, macun, macun. Ne? Nerede macun eskiden? Reşadiye bile yoğurdu be. Reşadiye yoğurdu. Bir kaymakam vekili vardı, bir karakol vardı. Ve sana sokulun orada düzde. Hatta top sahasını orada. Şeyin yeri, Reşadiye'nin yeri tamamen Hacı Koyun'un arazisi gibi. Hacı hep arazi.
Ya.
O şeye göre ayarladık. Şimdi macunluyoruz hava almaması için ve iyice dolduruyoruz.
Evet.
Macun yapıyor. Efendim. Efendim şimdi sargı başlıyor. Bakayım. Hey, sargı başlıyor şimdi. Dikkat et. Haydi yavrum, haydi. Haydi. Aha. Bak Allah'ın izniyle bu yazın yaprağı açacak ha. 15 gün sonra.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Allah meyvelerini de yemeyi nasip eder inşallah hepimize.
Amin.
15 gün sonra. Bunlar hep
Bu biraz şey ama.
ne? Al onu getir, onu getir.
Şu altından vereceksin dayı.
Atmam ben. Bir şu aradan getir. Oradan değil. Şuradan.
Şuradan diyorum.
Şuradan, şuradan getiriyor.
Getir.
Şuraya, orayı kapattı. Şuradan. Al.
Şuradan al.
Şuradan şuraya. Ha.
Ulan bağla. Ha, bir daha bağla. Ha. Şimdi oldu. Efendim. Şimdi biz gelelim Koroğlu'na.
Tamam.
Evet, şimdi aşı tamamlandı.
Yani
Şimdi bu bir tane tamamlandı. Öbürü de aynı şekilde usulde olacak.
Yeterli yeterli.
şuna bir şunları alayım. Bir bunu koyak. Bir de bunu koyak. Ha. Şimdi
Bunun elmaları ne zaman yeriz Aytekin?
Nasip olur inşallah.
Gelip yol almayacağım, o yaşı geçtik artık. Cemil amca senin şurada bir kiraz vardı. Sen onu hatırlar mısın Aytekin? Şurada bir kiraz vardı.
Biliyorum.
Bir de Cemil dayıyla olan şeyim de hep şu geliyor aklıma. Cemil dayının samanlığı şuradaydı. Şurada bir samanlığı vardı Cemil dayının. Biz de çocukken işte o Hakkı dayının evin önünden aşağı kışın kayardık. Ama tabii Cemil amca da ne yapsın? Adamcağız sepetiyle odun saman getirdi hayvanlarına.
orada
Ama şimdi
Kayardın.
o doluydu.
kayar.
Çok istiyor. Bunları kovalıyor.
Cemil amca çocukken korkulu rüyamızdı. Şimdi bir yandan kızaklı kışın kayıyoruz ama bir yandan da bir kişi de Cemil amcayı kesiyor sürekli. Bak geliyor mu gelmiyor mu? Adamcağız haklı tabii, kabartmasın. Adam saman getiriyor. Hayvan getiriyor. Zarar görecek. Çünkü
Çok ciddi sepet yok. Kaydı. Elime olan da bir çocuk getirdi de. Orada hiç boğuyanma, çocuğa kaybı yok.
öbür türlü şey yapardı. <laughs> Cemil amcayı gören zaten gördü mü çil yavrusu gibi dağılırdık.
Allah! Götlere kaç.
Cemil amca eline geçirdiği kızakları da keserdi.
Kızakları da kaçırabilsen.
Yok, kızakları kaçıramıyorduk. Cemil amca kızakları keserdi. Ama şimdi şöyle de bir ilginçlik vardı. O gün mesela grup içinde bir vukuat işlemişiz. Cemil amca yine aynı kaymışız oradan, buz etmişiz oraya. Adamcağız saman getirirken sıkıntı yaşamış. Ama aynı çocuk bilirdi mesela. Onlar içinde biz de varız. Ama akşam gelip de normal misafirliğe girdik eve. Komşumuzdu çünkü. O zaman bir problem yoktu. Hiç mevzusu dahi açılmazdı yani.
Yok.
Şimdi ne diyorum biliyor musun? Onlar şimdi Tarabinin evini kırağa çıktı ya.
Şuraya yukarı.
Ben şimdi duvarın dibine saklanıyor. Onlar şimdi geliyor, yukarıdan geliyor ama beni gördü mü Allah kaçamıyor, kayakta inip kaçamıyorlar.
Kimisi de kızaktan hızlı kaçıyormuş, doğru mu? <laughs>
Bunlar nasıl kaçamıyorlar ya?
Öyle olanlar da vardı.
Bir çığırsın bir bağırsın kaykıl bayılsın.
Ama şimdi bu yol da en uygun yoldu. Yani kızakla kaymak için hakikaten mesafe de uzun olduğu için.
Evet. Hız almak zorundasın.
Şimdi derede su aktığı için daha çabuk tutuyordu. Şimdi burada tarladan meyil vardı. Oradan kaymak biraz daha zor oluyor. Önce karı çiğnemek falan gerekiyordu.
Öyle işte çocukluğumuz hep buralarda geçti o şekilde.
Kaykıları alıyordum, doğru tam kapısına koyuyordum. Bunlar şimdi buhanı oraya toplanıyor. O diyor ki o sana, o diyor ki o senin de.
Kim cesaret edebilir?
Kimler vardı o zaman? Bizim yaşlılar vardı işte. Salih vardı, öteki diğer Salih vardı, Hamit vardı.
Ya etme.
Ya kalabalıktık bizim iş. Fikret vardı, Tuncay vardı, Turgay vardı.
Hmm.
Ben diyorum, kim öyle? Etme burada aykırma, ben yok, etme, yok.
Ekip kalabalık.
Çok, o zaman çok kalabalıktık. Çete kalabalıktı. Burada kiraz mevsimi, burada kirazı yolardık. Kiraz ağacı vardı.
Öyle, öyleydi işte.
Büyük bir kiraz ağacı.
Bizim zamanımız. Allah tarafından orayı tamamen yıktım da çocuklar da kurtuldu, ben de kurtuldum.
He, samanlık yakına geldi.
<laughs>
Şey vardı Cemil amca, senin fırın vardı evin önünde. Gerçi daha yakın zamana kadar da vardı zaten o fırın.
Vardı biliyoruz ama yıktık o.
O fırında çok şey yapılırdı. Ekmek vesaire pişirilirdi. Şuradaki ceviz, bir ceviz daha var. Çift o şuradaki ceviz, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle meydan dibine koyun falan yatırırlardı. Ben hatırlıyorum. Şu ceviz, evet.
Şurası da. Şura şura.
Şuradaki cevize.
Dört tane. Bir yerde.
Bir yerde bir ceviz vardı. Şöyle şey.
Böyle, böyle vakit geçirdik bir zaman. Allah tarafından ben de
Bastığı zaman hem kaydeder hem tam fotoğraf çekiyor gibi bastım. Çocukluğumuz öyleydi işte.